Yeniden merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde yastık dikimini göstereceğim. Yastığımızı bir önceki videolarımızda kesimini göstermiştim. 50'ye 70 santiminde bir yastık dikeceğiz. Yastığımızın kesimini yaptık. İki ucunu da temiz dikişle katlıyoruz. Bu şekilde temiz dikiş yapıyorum. Makinemize uygun renkte ipimizi taktık. Evet, şimdi acemiyseniz, dikişe yeni başlamışsanız bu kısmı ev tipi makinayla hobi olarak yapıyorsanız bu kısmı zikzak dikişiyle de dikebilirsiniz. Süsleme dikişleriyle de dikebilirsiniz. Bu ucunu diktik. Diğer ucumuzu da temiz bir şekilde katlıyorum. Şimdi bu ucumuzu da diktikten sonra ayağa kalkayım. Şimdi 70 santim buradan ölçeceğiz. 64. Evet, bu şekilde ayarladıktan sonra Şöyle içe gelecek, bakın. Bu şekilde katladık. Tersi bize bakıyor. Üst kısımdaki kumaşı bize gelecek şekilde katladık. İki tarafında şu an kumaşın tersi bize bakıyor. Buralardan iğneyle tutturacağım. Sonra dikime geçeceğiz. Şimdi iğneliyorum. İğneyi bu şekilde değil de böyle değil. Şöyle kumaşımıza paralel olarak takıyoruz. Makine üzerinden geçebilir bu şekilde. Bir de bu baş kısmına. Aynı şekilde diğer tarafa. Tamam, şimdi dikime geçiyoruz. Dikime geçiyorum. Şöyle bir makine ayağı. Şuradan iğne zikzak atarken bıraktım. Başlıyorum. İleri geri dikişimizi mutlaka yapıyoruz. İğnemizi çıkardık. Şimdi diğer kenarımızı yine bir makine ayağı çekiyorum. Yastığımız bitti. Bu kısımları sülfle yapabilirsiniz. Yani düz ev tipi makinenizde zikzak biraz daha kesip buradaki parçayı zikzak çekebilirsiniz. Ben şimdi overlok çekeceğim bu kenarlara. Overlok makineniz varsa overlok çekebilirsiniz. Ama ben şu şekilde göstereyim. Şöyle çevirirken makinenizde zikzak ayarı yoksa, sadece düz dikiş yapıyorsa, overlok makinenizde yoksa sürfile makasıyla kesin. İçinde pis pis ip atmaları olmaz. O da sizin işinizi görür. Evet, yastığımız hazır. İyi günlerde kullanılmasını temenni ediyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.